Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün yirmi yedi Aralık Cuma, Venüs günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay sabah saatlerinden itibaren Kova burcundaki Venüs'le kare açı yapacak. Bir yandan da Uranüs'le karşıt açıda olacak. Bu ne demek? Biraz gergin, e, oldukça huzursuz enerjilerle güne başlayabiliriz. Bireysel olduğu kadar toplumsal alanlarda da dikkat çekici ani gelişmeler olabilir. Özellikle Ay da Akrep burcunda ilerlediği için Venüs'e ve Uranüs'e açı yapacağı için biraz daha finans piyasaları, parayla ilgili konular daha fazla etkilenebilir. E, risk almamakta fayda var. Risk aldığımız alanlarda da mümkün olduğunca temkinli, temkinli, sağduyulu olmakta fayda var. Sabırsız ve dürtüsel davranışlar biraz sıkıntı yaratabilir. Bu en fazla sabit burçlarımızı zorlayabilir doğal olarak. Boğa, Akrep, Aslan ve Kovaların biraz daha temkinli olmasına fayda var. Öğleden sonra on yedi yirmi üçte Ay Neptün'le yapacağı olumlu açının ardından gece saatlerine kadar boşlukta kalacak. Öğleden sonraki saatler biraz daha rahat enerjiler var. Biz de şartları çok zorlamadan akışta kalabiliriz. E, rutin konularla ilgilenebiliriz. Saat yirmi iki kırk üçten itibaren Ay Yay burcuna geçecek. Gece saatlerinde enerjiler biraz daha değişmeye başlayacak. Ateş elementinin enerjisi de bizi daha keyifli alanlara yönlendirebilir.